Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Açıklanan sonuçlara göre Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalırken, son hafta öne çıkan anketlerin ilk sırada gösterdiği Kemal Kılıçdaroğlu, %50 barajını aşamadı. Anketlerin çoğunlukla ikinci sırada gösterdiği Erdoğan, sandıkların %100'ünün açıldığı tabloda, oyların %49,5'ini aldı. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu %44,6, Ata İttifakı adayı Sinan Oğan ise %5 oy aldı.
Kamuoyu
Araştırma şirketlerinin büyük bölümü öngörülerinde yanılırken, kamuoyu araştırmacısı Hakan Bayrakçı'nın seçimlerden günler önce açıkladığı veriler gündem oldu. Sonar araştırmanın verilerini aktaran Bayrakçı, Cumhurbaşkanlığı yarışında Recep Tayyip Erdoğan için %48,8, Kemal Kılıçdaroğlu için %44,1, Sinan Oğan için %3,5 oy tahmininde bulunmuştu.
İkinci.
Tur tahmini.
Kamuoyu.
Araştırmacısı Hakan Bayrakçı, olası ikinci tur için de şu tahminlerde bulunmuştu. Recep Tayyip Erdoğan, %52,1. Kemal Kılıçdaroğlu, %47,9. Yorumlar sizin, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.